Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr ve billahi tevfik. Ya Rabbi kolaylaştır, zorlaştırma. Ya Rabbi bütün işlerimizin kolay olmasını nasip eyle. Başarı Allah'tandır. Kıymetli öğrencilerimiz, bugünkü dersimiz uzatan harf olarak elif maksuradır. Üç tane uzatan harfimiz var. Üstünü uzatan elif, esreyi uzatan ya, bir de ötreyi uzatan vav. Üstünü uzatmak için uzatan elif gelir. Ancak bazen uzatan elifin yerine ya, bazen de vav elifin görevini yapmak için gelir. Bu gelişlere uzatan elifin yerine gelen yaya ve uzatan elifin yerini alan vava elif maksura denir. Bugünkü dersimizde ya'nın elif maksura olarak gelişini göreceğiz. Kıymetli öğrencilerim, bu tabloya dikkat edelim. Üstünlü ne harfini görüyoruz. Üstünlü harfi uzatmak için hangi uzatan harf gelir? Uzatan elif. İkinci kısımda bunu görüyoruz. Uzatan elifin üstünlü ne harfini uzatmak için geldiğini görüyoruz. Evet. Şimdi üçüncü kısma baktığımız zaman nun harfinin üzerinde, n harfinin üzerinde asar görüyoruz. Asar gördüğümüz zaman burada şunu düşünmemiz gerekiyor. Ya uzatan elif gizlidir ya da asardan sonra gelen bir ya olur. Bu ya uzatan elifin vazifesini gören elif maksuradır. Burada asar elif maksuraya işaret eder. Ortadaki neyi uzatan elif aşikar, sondaki neyi uzatan harf ise elif maksuradır. Elif maksura, elifin uzatma görevini yapmak için gelen ya'dır. Eğer asar varsa sonraki y'ye uzatan ye demiyoruz, elif maksura diyoruz.
Asar demişken kıymetli öğrencilerimiz şu hususları da zikredelim. İbrahim'e kelimesinde yukarıdaki yazılış Kur'an-ı Kerim'de yazılış şekli olarak görüyoruz. Bazı dualarda da aşağıdaki yazılış şeklini görebiliyoruz. İkisi de aynı şekilde okunuyor. İbrahim'e. Yukarıdaki şeye bakalım, kelimeye bakalım. İbrahim'e, ra'nın üzerinde ne görüyoruz? Asar görüyoruz. Bu asarda üstün bir de uzatan elif olduğunu düşünüyoruz, varsayıyoruz. Asarda üstün artı uzatan elif vardır. Gizli uzatan elif burada üstünlü ra'yı uzatmış oluyor. Aynen aşağıda görüldüğü gibi aşikar uzatan elifin ra'yı uzattığı gibi. İsmail'e kelimesinde de aynı şekilde aşağıdaki İsmail'e kelimesine baktığımız zaman üstünlü meyi uzatan, aşikar uzatan elif görüyoruz. Yukarıdaki İsmail'e kelimesinde ise meyi uzatan, gizli uzatan elif. Asarın içinde üstünü uzatan, gizli uzatan elif var diyerek uzatıyoruz. Bir örnek daha verelim. İshak kelimesi, İshak'a aşağıdaki yazılış şekline bakıyoruz. Ha, üstünlü hayı uzatan, aşikar görünen uzatan elif var. Yukarıda ise gizli uzatan elifle ha harfi uzatılıyor. İshaka. Burada üstünlü hayı uzatan, gizli uzatan elif var diyoruz. Asar gördüğümüz zaman gizli uzatan elif arıyoruz. Böylece asar geldiği zaman gizli uzatan elif olabileceği gibi asardan sonra da elif maksura olabilir. Biz dikkat edersek gizli uzatan elif mi var yoksa asardan sonra elif maksura mı gelmiş çok kolay anlayabiliriz. Ve bir dahaki dersimizde görüşmek üzere, kalın sağlıcakla.